Sayın Metin ERGUN. Sayın Ergun, süreniz on dakikadır. Buyurun.
Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, küresel iklim değişikliğinin etkilerinin en aza indirilmesi, kuraklıkla mücadele ve su kaynaklarının verimli kullanılması için alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu raporunun görüşmeleri üzerinde İYİ Parti grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesile ile yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Muhterem milletvekilleri, ülkemiz ve dünyamız an itibariyle şiddeti artan çeşitli sosyoekonomik ve sosyopolitik krizlerle boğuşmaktadır. Bu krizlerin en önemlisi hem ülkemizin hem de insanlığın geleceğine ilişkin en ciddi tehdidi oluşturan iklim krizidir. Küresel iklim değişikliğine bağlı olarak iklim rejimlerinde meydana gelen düzensizlikler ve olağanüstü gelişmeler bildiğimiz, tırnak içinde bildiğimiz dünyayı benzeri görülmemiş bir yapısal kopuşa sürüklemektedir. Maalesef şiddetini giderek artıran ve önümüzdeki yıllarda çok daha yıkıcı şekilde kendisini gösterecek olan iklim krizi, insanlığın normal hayatını ve dünyanın normal işleyişini ciddi şekilde zorlaştırmaya başlamıştır. Eğer başta ülkemiz olmak üzere tüm dünya bu krizin etkilerini en aza indirecek tedbirleri almaz ve buna uygun standartları yürürlüğe koymaz ise, bilim insanlarının uyardığı gibi altıncı kitlesel yok oluş riski önümüzde durmaktadır. Dolayısıyla bu gidişatı sürdürebilir bir şekilde yönetmek için hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Muhterem milletvekilleri, ülkemiz Akdeniz çanağındaki coğrafi konumu itibariyle bu yıkıcı tehditten bugün en fazla etkilenen ve gelecekte de en fazla etkilenecek ülkelerden biridir. Son birkaç yıldır yaşadığımız olağanüstü kuraklıkların sebebi de büyük ölçüde budur. İklim krizinin tetiklediği şiddetli kuraklıklar, tarımsal faaliyetler, faaliyetlerin sürdürülebilirliğine benzeri görülmemiş bir darbe vurmaktadır. Hatta sadece tarımsal üretimi değil, endüstriyel üretim üzerinde de büyük zararlara yol açmaktadır. Geçtiğimiz Ocak ayının son haftasında sanayi üretiminde yaşanan enerji krizinin önemli sebeplerinden birisi de geçtiğimiz yıl yaşanan kuraklıklardan dolayı enerji ihtiyacının büyük ölçüde doğalgazdan karşılanmasıydı.
Erişilebilir gıda üretimi üzerindeki iklim baskısı, bitkisel ve hayvansal gıda üretiminin maliyetini her geçen yıl artırmaktadır. Bildiğiniz gibi Türkiye'de çiftçilerimiz başta gübre olmak üzere birçok tarımsal girdinin fiyat artışlarından dolayı büyük bir sıkıntı içerisinde yaşamaktadırlar. İklim krizi ise çiftçilerimizin yaşadığı tüm bu ekonomik e, sıkıntılara ilave olarak katlanılması çok güç olan çeşitli zorluklar, zorluklar eklemeye başlamıştır. Hal böyleyken iklim kriziyle birlikte tarımsal üretim konusunda bir yol ayrımında olduğumuzun bilinmesi gerekmektedir. Artık iklim krizini dikkate almadan plansız ve programsız şekilde tarımsal faaliyetlerin sürdürülmesi her geçen gün daha da zor hale gelmektedir. Dolayısıyla tarımda ani ve şiddetli iklim olaylarına karşı direnç oluşturacak yeni yol ve yöntemlerin geliştirilmesinden, yeni planlamaların yapılmasından başka çare yoktur. İklim değişikliğinin yarattığı risklere karşı dayanıklı akıllı tarım sistemleri, akıllı sulama sistemleri ve kuraklığa dayanıklı üretim desenleri olmadan Türkiye'nin tarımsal üretimi gelecekte çok daha büyük sıkıntılar yaşayacak gibidir. Muhterem milletvekilleri, İklim krizinin sebep olduğu bir diğer büyük sorun da su kaynaklarımızın karşı karşıya kaldığı baskıdır. İklim krizinin su kaynaklarımız üzerinde oluşturduğu baskı, başta tarımsal faaliyetler olmak üzere hem coğrafyamızın ekonomik dengesini hem de günlük hayatımızı ve yaşam biçimlerimizi tehdit etmektedir. Türkiye'de tarımsal tarımda kullanılan temiz su kaynaklarının kullanımı mevcut iktidarın görmezden gelmesi ve hatta teşvik etmesiyle olabilecek en vahşi şekilde yapılmaktadır. İktidarın görmezden geldiği ve teşvik ettiği bu politika ve olağanüstü kuraklığa bağlı olarak Türkiye'de bulunan üç yüze yakın irili ufaklı doğal gölün yüzde altmışı kurumuş durumdadır. Kalan göllerin ise tamamına yakını kuruma tehdidi altındadır. Eğer bu vurdumduymazlık ve vahşi su kullanımı bu şekilde devam eder ve hiçbir kalıcı tedbir alınmaz ise iklim krizi ile birlikte Anadolu'nun gölsüz ve susuz bir coğrafyaya dönüşmesi mukadder hale gelecek gibidir.
Benzer bir tehdit de denizlerimizde ve akarsularımızda yaşanan kirliliktir. Denizlerin ve nehirlerin kentsel ve endüstriyel atıklarla kirletilmesinin yarattığı riskler, iklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle birleşince ortaya çıkan tehditler daha da büyümektedir. Marmara Denizi'nde yaşadığımız mus- musilaj hadisesi tam olarak böyle meydana gelmiştir. Bu şekilde sadece su kaynaklarımızı kaybetmiyor, aynı zamanda bu bölgelerdeki ekolojik dengeyi oluşturan hayat kaynaklarını da kaybetmiş oluyoruz. Yani bu şekilde tabiat ve ekoloji üzerinde zincirleme bir bozulma kaçınılmaz hale gelmektedir. Dolayısıyla komisyon raporunda ifade edildiği gibi su politikası konusunda da acilen bir su kanununa ve tüm kurumların eşgüdüm içinde hareket edeceği stratejik planlara ve dönüşümlere ihtiyaç vardır. Muhterem milletvekilleri, iklim değişikliği konusunda karşıya karşıya kaldığımız tehditler tarımdan sanayiye, kentsel altyapılar, altyapıların sürdürülebilirliğinden toplumsal hayata olan etkilerine kadar saymakla bitirilemeyecek kadar çoktur. Bu nedenle başta iklim değişikliğine uyum kanununun ve su kanununun hayata geçirilmesi olmak üzere mev- mevzuatımızda da köklü ve kapsamlı bir dönüşüm ihtiyacı olduğu açıktır ve aciliyet arz etmektedir. Fakat bu aciliyet arz eden dönüşümleri gerçekleştirmek için mevcut iktidarın açıkçası dermanı da yoktur, zamanı da yoktur. Geçtiğimiz yıl yaşadığımız tarihin en büyük orman yangınları ve sel felaketleri iktidarın iklim krizi konusunda yapabileceği hiçbir şey olmadığını gözler önüne sermiştir. Kaldı ki iktidarın böyle bir imkanı olsa bile sahip olduğu siyaset anlayışı ve ekonomik tercihleri bu dönüşümleri gerçekleştirmenin önündeki en büyük engel olarak karşımızda durmaktadır. Korunması gereken ormanların ve sit alanlarının bile rant ve talan uğruna yağmalanmasına göz yuman, bu talanı teşvik eden bir iktidar anlayışından iklim değişikliğinin olumsuz etkilerini azaltacak yapısal dönüşümler yapmasını beklemek beyhude bir çabadır. Kısacası, yıllardır Türkiye'nin yaşadığı hiçbir sorunu çözemeyen ve hatta mevcut sorunların bizatihi sebebi olan bu iktidar anlayışı ile iklim krizinin yol açacağı sorunları çözmek de mümkün değildir. Zira Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi idare-i maslahatçılar esaslı reformlar yapamazlar. Dolayısıyla mevcut iktidarın yönetiminde Türkiye iklim krizi karşısında çaresiz ve savunmasız kalmaya mahkumdur.
Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in iklim kriziyle mücadelesi ve yeşil ekonomiye geçişi konusundaki hassasiyeti herkesin malumudur. Genel Başkanımız çeşitli vesilelerle parti olarak çevreyle, doğayla dost olmayan bir kalkınma modelini reddettiğimizi ve kalkınmayı topraklarımızın, sularımızın bereketinden ayrı düşünmediğimizi ifade etmiş ve çözüm önerilerimizi açıklamıştır. Dolayısıyla İYİ Parti iktidarında Türkiye'nin iklim krizi karşısındaki kırılganlıklarını azaltacak ve ülkemizi daha dirençli hale getirecek yapısal dönüşüm adımlarını hiç hızlı bir şekilde hayata geçire, geçireceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmama son verirken yüce heyetinizi saygılarımla selamlıyorum.
Evet, teşekkür.